Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kurabiye tarifi paylaşmak istiyorum. Öncesinde oda sıcaklığında 250 gramlık margarinimi kabımın içerisine alıyorum. 2 adet yumurtamı, 1 paket vanilyamı, 2 şeker kaşığı kabartma tozumu ve 1 su bardağı pudra şekerimi ilave ediyorum. Ve iyice yoğuruyorum. Ve şimdi azar azar unumu ilave ediyorum. Hamurumu yoğurma işlemimi tamamladım. Toplamda 3,5 su bardağı un yeterli oldu. Şimdi hamurumu tezgahıma alıyorum. Ve tam ortasından hamur kesme aparatıyla kesiyorum. Ve hamurumun yarısını tekrardan borcamımın içerisine alıyorum. Ve içerisine 1 yemek kaşığı kadar kakao ekliyorum. Ve hamurumuz iyice kakaolu hamur olana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Evet arkadaşlar, kakaolu hamurumu da görmüş olduğunuz gibi yuvarladım ve yağlı kağıt sermiş olduğum tezgahımın üzerine bıraktım. Ve şimdi üzerini de başka bir yağlı kağıtla güzelce kapatıyorum ve hamurumu güzelce yayıyorum. Evet arkadaşlar, kakaolu hamurumu merdane yardımıyla güzelce açtım. Şimdi tezgahımın öbür kısmını alıyorum. Şimdi diğer hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum ve aynı şekilde üzerine diğer yağlı kağıdımla güzelce kapatıyorum ve merdane yardımıyla güzelce açıyorum.
Evet arkadaşlar, hamurumu merdane yardımıyla güzelce açtım. Ve şu şekilde hamurumun aşırı yamuk olan kısımlarını kesiyorum. Şimdi merdane yardımıyla açmış olduğum kakaolu hamurumu diğer hamurumun üzerine güzelce yayıyorum. Ve şimdi merdane yardımıyla aynı şekilde birbirlerine iyice geçmeleri için bastırarak açıyorum. Ve şimdi kakaolu kısmının alt kısma gelecek şekilde döndürüyorum. Ve şu şekilde yağlı kağıdımı çıkarıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi yağlı kağıdımı kullanarak kıvırma işlemimi yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamurumu ayarladım. Şimdi hatta birkaç tane de kesmiştim. Şu şekilde de yakından da göstermek istiyorum. Ve bir ip yardımıyla şu şekilde güzelce hamurumu kesiyorum. Görmüş olduğunuz gibi şekilleri daha fazla belirgin oluyor. Bıçakla da kesebilirsiniz. Ben denedim ama şekli biraz daha bozuluyor. O yüzden iple kesmemiz daha iyi olacaktır. Şu şekilde. Yakından da göstereyim.
Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi kurabiyelerim şekil almış durumda ve hamurum bitene kadar aynı şekilde kesme işlemime devam edeceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kurabiyelerim hazır. Fırın tepsime dizdim ve ayrıca ufak bir borcamda bu kadar kurabiyem çıktı. Şimdi 180 derecelik ısıtılmış fırında toplamda 15-20 dakika kadar pişirmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kurabiyelerimi pişirdim. Fırından çıkardım. Şu şekilde size yakından da göstereyim. Gayet güzel kabardılar ve piştiler. Toplamda benim fırınımda bırakma sürem 15 dakikaydı arkadaşlar. Şu şekilde sizlere yakından da göstereyim. Umarım sizler de bugünkü paylaşmış olduğum kurabiye tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.